Evet. Neşet Ertaş'ımızın memleketi Şirin Kırşehir'den kardeşimiz ta kalkmış. Bizim Ankara'ya çiğ köftemizden yemeye gelmiş. Bizi TikTok'tan görmüş. Gelmiş çiğ köftemizin tadına bakmak istiyor.
Hadi bakalım biz.
Biz de ona güzel bir sofra hazırladık böyle.
Bu nedir abi? Vallahi verdiğim benzin parasına değdi. Gerçekten bak.
Kırşehir'den buraya gelmek. Burada Ankara'da çiğ köfte yemek.
Buraya taşınmayı düşündürüyor bana şu an. Arkadaşlar buradaysanız, yakınlarındaysanız şansınızı bilin. Ben belki bunu bir daha hiç tadamayacağım. Bir daha hiç yolum düşmeyecek. Hayat. Burada olanlar kıymetini bilsin. Böyle bir şey yok. Sen daha ver abi.
Çiğ köfte bizim işimiz. Çiğ köfte bir sanattır. Biz de iyi bir sanatçıyız.
Daha ne olsun.
Maydanozundan, domatesinden, nanesinden, mor lahanasından şöyle güzel ikram edelim size. Evet arkadaşlar. Herkes bayilik verir sağa sola. Biz de ta Kırşehir'den buraya arkadaşımızı getirtmek. Bu da bir başarının öyküsü olması gerek değil mi? Başarı olmasa biz o.
Abi sen fiyattan da bahset. En önemlisi o.
Biz çiğ köfteyi arkadaşlar bulgur 20 kilo 20 lira bandında çiğ köfteyi biz 100 TL'den satışa sunduk. Herkes çiğ köfteye doya doya yesin diye biz 20 TL 100 TL'den 20 TL, bulgurun bandı 20 lira, biz de 100 TL'ye yanında böyle garnitürüyle yeşiliyle dayanabildiğimiz sürece 100 TL'ye vatandaşa halka bu çiğ köfteyi yedireceğiz.
Biraz ayıp oldu. Çok ağır yedim ama kusura bakmayın. Siz gelin, siz de göreceksiniz yani. Üstüme başıma damlaması önemli değil.
Lezzet, kalite, lezzet, kalite bizim işimiz zaten. Biz onun farkındayız.
Burası. Abi. Mamak. Bak.